1444 yılında Avrupa birleşti. Lehistan, Macaristan ve Papalık sancakları altında dev bir Haçlı ordusu toplandı. Çelik zırhlı şövalyeler, zincir gömlekli askerler. Katedrallerin çanları çalıyor, papazlar dualar ediyordu. Amaç açıktı, Osmanlı'yı Balkanlardan atmak. O sırada Osmanlı tahtında henüz 12 yaşında genç bir hükümdar vardı, II. Mehmet. Çocuk yaşta imparatorluğun yükünü taşıyordu. Sarayda endişe büyüktü. Böylesine büyük bir Haçlı ordusuna karşı genç bir sultanın ne yapacağı merak konusuydu. Çaresiz kalan devlet erkanı, II. Mehmet'in tuğrasını taşıyan fermanı babası II. Murat'a iletti. Tarihe geçen o söz yazılıydı: Eğer padişah sensen, gel ordunun başına geç. Eğer padişah ben isem, sana emrediyorum, ordunun başına geç. Bu emirle II. Murat tereddütsüz atına bindi, ordunun başına geçti. Bulgaristan'daki sisli Varna Ovası'nda iki büyük ordu karşı karşıya geldi. Osmanlı'nın disiplinli yeniçerileri ve sipahileri, karşılarında zırhlı şövalyeler, mızraklı haçlı birlikleri. Sisli dağların gölgesinde tarihe yön verecek savaş başlıyordu. Savaşın en şiddetli anında Leh Kralı Vladislav, Osmanlı merkezine saldırdı. Sultan Murad'ın otağına ulaşmak istiyordu. Ancak Yeniçerilerin karşı hücumu onu durdurdu. Vladislav atından düştü ve hayatını kaybetti. Bu an Haçlı ordusunun moralini yıktı. Varna Ovası'nda Osmanlı sancakları göğe yükseldi. Haçlı ordusu büyük bir bozguna uğrayarak dağıldı. Bu zafer, Osmanlı'nın Balkanlardaki kalıcılığını kesinleştirdi. Avrupa ise uzun yıllar bu yenilginin gölgesinde kaldı.